ÖNCÜ BAKLİYAT ailesi 1976 yılında Mersin'de başlayan gıda toptancılığı işini 2000 yılında İstanbul'da devam etmiş ve güvenilirliğini katlayarak saygın esnaflar arasında yerini almıştır. Günümüzde ise bir aile şirketi olarak çalışmalarına devam eden firma, doğru ürün, doğru kalite ve doğru fiyat politikasıyla müşterilerinin yanında olmayı kendine hedef belirlemiştir. ÖNCÜ BAKLİYAT Yönetim Kurulu Başkanı Milazım ÖNCÜ, ticaret hayatına başlama süreçlerini mikrofonlarımıza anlattı.
Tarımla daha önce narenciye, işte soğan, patates, yani bunlarla ticaretle, bu işlerle uğraştık. Onlarla başladık. Daha sonra benden büyük de abilerim var. Onlarla beraber biz ÖNCÜ Tarım olarak firmamızı kurduk Mersin'de. Daha sonra İstanbul'a geldik. ÖNCÜ Tarım olarak orada kaldı. Bizim iki firmamız var. Bir ÖNCÜ Tarım, bir de ÖNCÜ BAKLİYAT. 99'da İstanbul'a geldiğimde burada ÖNCÜ Bakliyat'ı kurduk. ÖNCÜ olarak rafa girdik. Marketlerde, yerel marketlerde şu anda kendi ürünümüzü pazarlıyoruz. Yerel marketlerimizin hepsinde, çoğunda bulabilirler. İstanbul'da var, Anadolu yakası, Avrupa yakası, Bartın, Zonguldak, Ereğli, Bolu, Düzce, Mersin, Batı Karadeniz
Bölgesi ve İstanbul ağırlıklı şu anda.
bölge, Trakya tarafında da var. Ankara'da daha henüz şey olmadı. Allah izin verirse ileride o da olur inşallah. Yurt dışına gidiyorum Allah'ın izniyle. Orada görüşmelerimiz var, bağlantılarımız var. Onlarla biz şimdi paket bayilliğini vereceğiz. Kendi paketlerimizi vereceğiz. Orada satacağız. Yani Avrupa'da da ÖNCÜ markasını Allah'ın izniyle orada da devam ettireceğiz.
Firma ürünlerinde yörelerin en lezzetli olan bakliyatlarını tercih ederek müşteri memnuniyetini ön plana çıkarmaktadır.
Biz mesela gideriz. Hangi bölgede ne lezzetlidir? Şimdi belki bazı şeyler olur ama arkadaşlar mesela bunu bazıları duyuyor, işte soruyorlar ya nerenin işte nohudu atıyorum lezzetli olur. Biz biliyoruz bunları çünkü yani bütün yörelere kendimiz bizzat gidip de o köylerde, o bölgelerde mahsul toplamışız. Çünkü topladığımız mahsulda yani getirdiğimizde, paketimize koyduğumuzda da bunu vatandaş bir kere aldığı zaman bir daha alıyor. Kesinlikle alıyor çünkü çok doğal.
Milazım ÖNCÜ son olarak devletten beklentilerini dile getirerek tarımın ön plana çıkarılmasını talep etti.
Tarım Bakanımızdan da kuru bakliyatın üzerinde dursun ve artık biz ihracatçı ülke haline gelelim. Biz ihracat yapalım. Kuru bakliyatımızı dünyaya satalım ve her yerde markalarımız oluşsun. Bizim ÖNCÜ olsun, başka markalar olsun. Biz satalım, getirmeyelim.
Biz yapabiliriz diyorsunuz, evet.
Yani biz yapabilir, öyle bir tarım alanımız var. Bize Devletimizden istediğimiz şu: çiftçilerimizi desteklesinler, tarıma yönlendirsinler. Özellikle kuru bakliyata yönlendirsin. Çünkü ihracat yaparsak tarımda sadece bakliyatla yaparız. Yani alanımız, ekimimiz, iklimlerimiz bakliyat iklimine müsait. Ülkemizde bizim yerli ürünlerimize daha çok talep etsinler. Daha faydalı, daha doğal, daha GDO'suz, daha güzel ürün yerler. Bakliyat bizim ülkemizde artık yavaş yavaş çoğalmaya başladı. Kendimiz üretiyoruz ve bakliyatı çocuklarımıza mutlaka ve mutlaka yedirelim.